Çiçeği niye açmaz arkadaşlar? Bakımsızlıktan mı açmıyor sizce? 7 yıldır ben buradayım. 7 yıldır burada bu çiçek böyle asılı duruyor. Bir tane çiçeğini görmedim. Daha dalından ben de götürdüm ektim ama acaba büyümeyen cinsinden mi? Kılıçlara bak. 1,5 metre olmuş. Şöyle aynı toprakta belki de durup durduğundan. Çilli begonya, melek kanadı. Bakın ne güzel melek kanadı. Aşk merdiveni. Neydi? Aloe vera. Kalanço. Aşkın gözyaşları. Menekşe. Orkideler kurumuş, çürümüş.